Utku Caner Çaykara. Bir görüntü düştü önümüze. Polisler arasında elleri kelepçeli ama başı dimdikti. Çünkü arkasında Avcılar halkının iradesi ve sevgisi vardı. O pencereden dışarı bakarken biz ona bakıyorduk. Ve sanki deniz gezmiş bin dokuz yüz yetmişlerin parmaklıklarından çıkmış bugünün İstanbul'undan geçiyordu. O an anladık ki bu mücadele kişisel değil, tarihsel bir mücadeleydi. Burası Avcılar. Avcıların sokakları denizlere çıkar. Sahi soruyorum ya, Utku Başkan'ın suçu neydi? Gençliğini Avcılar halkı için adamak mı? Hakan Bahçetepe suçu neydi? elli bin oy geriden gelip Gazi Osman Paşa'ya sosyal demokrasinin bayrağını dikmek miydi? Ve başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu resmi yasakladılar. Sesini kısmaya çalıştılar. Sosyal medya hesaplarını engellediler. Afişlerini toplattılar. Ama öyle bir cümle kurdu ki resmim, görüntüm, sesim, sosyal medyam yasak ama siz beni bu milletin gönlünden silemeyeceksiniz. Bakın, bu sadece bir resim değil. Bu halkın umudu, İstanbul'un vicdanı, milletin kendi kendini yönetme hakkıdır. Yol arkadaşları olarak dimdik ayaktayız. Çünkü biliyoruz, umut burada, umut İmamoğlu'nda. Kabulleneceksiniz, hazmedeceksiniz, yedireceksiniz. Teşekkür ederim.